De aydın, de aydın!
Durun! Beyinsiz avratlar! İlk sen al bakalım cennet!
Ellerim var.
Zemzem suyu olsun! Hadi hadi siz de sıraya sıraya, hadi! Dizilin! Ha.
Su gibi artık.
Sıraya dedim ya, sıraya be avratlar, sıraya!
Hadi Sedef, gözün aydın.
Aha, seninki geliyor. Hoş gelmişsin Vakkas.
Hoş gördük.
Vakkas hoş gelmişsin.
Hoş gördük.
Hoş gelmişsin Vakkas.
Hadi ben gideyim. Gözün aydın. Askerlik de pek yaraşmış ha.
Hem de çok.
Ya Allah bize de nasip etsin inşallah.
Ula avratlar! Memnun musunuz? Rahat mısınız? Nasıl olmuştur kuyu?
Sağ olasın ağam. Allah ömrünü su gibi aziz eyle ya. Kollarımız kırılıydı yirmi kulaç ipi çekene kadar.
Şimdi kuş gibi. Sayende kurtulmuşuz ağam.
Allah tuttuğunu altın etsin ağam.
Etsin amin.
Rahat olmuşuz.
Hele bir döndürün bakalım. Hoş gelmişsin Vakkas.
Hoş görmüşüz ağam.
Bitmiş midir vatan hizmeti?
He, sayende.
Sen nasılsın Müslüm Efendi?
İyi olacağız. Allah'ın izniyle.
He, Allah'ın işine de burnunu sokmayacaksan Müslüm Efendi. Hem de çok konuşmayacaksan.
Hele çalımına!
Ne oluyor ki?
Hükümet toprak vereceğimiş. Biz de isteriz dedik, domuz gibi bakıydeyiz. Hele bunlara da ötleri patlıyor. Kuyuya bir teker taktırdı gevvat, hepsi peşinde.
Hükümet toprak mı vereceğimiş?
Gazetede okumamış mısın?
He ya, hatırlamışım. Şehirde sözünü edip duruyorlardı. Ee?
E'sine?
Hükümet toprağı nereden bulacakmış?
Bana ne soraysan, hükümet miyim ben?